Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle P K X D oyununda ım, kodumu ve adımı söyleyeceğim. Beraber parti yaparız, pet takası yaparız ve bir sürü daha şey. Yani bütün istekleri kabul edeceğim bu arada. Şimdi ilk adımı bakacağım. Lara Flower kodumda üç yüz kırk yedi. Bütün istekleri kabul edeceğim. Kaç kere söyledim ama bilmiyorum. Şimdi pet takası yapmak için petler şeyine girelim. Bu arada benim böyle bir tane karga var. Bu çok garip değil mi? Evet burada. Evet bu. Tamam. Ve böyle petlerim var. Böyle. İs-, isterseniz yapabiliriz. Bu arada Volt Pekos'tan iki tane var. İsteyenleri verebilirim. Ee, ve çok güzel petler takası yapacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. P K X D oyunda ilk video olabilir. Gerçekten o yüzden çok şey heyecanlıyım da. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.